Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle görmüş olduğunuz gibi Philips'in kulaküstü kulaklık incelemesini yapacağız. Arkadaşlar ben bu kulaklığı online eğitim için aldım aslında. Normalde hiç kulaküstü kulaklık kullanmamıştım. Çünkü ihtiyacım yoktu açıkçası. Kulak içi bana yetiyordu. Hatta ne kullandığımı da göstereyim. Bu normal telefonun kulaklığını kullanıyordum. Ama sonrasında arkadaşlar kulağıma çok acı vermeye başladı. Laptop'tan bazen hocalara sesim gitmiyordu. O yüzden ben de kulaklığa başvurdum ama bu da kulağımı gerçekten çok ağrıtmaya ve acıtmaya başlamıştı. Ondan dolayı böyle bir şeye geçmek istedim. Arkadaşlar ben kablolu tercih ettim. Aslında şöyle oldu. İndirime girmişti. Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Bir de bunu ben bayağı kovaladım diyebilirim indirimden. Yani bayağı indirime girmişti. Yaklaşık 199 TL'ydi. Hani bence gayet de güzel bir fiyat. Ortalama, standart bir fiyattı açıkçası. Ve özellikleri falan çok güzel. Göstereyim size de. Hafifliğinden söz ediyor. Sonra mikrofonu olduğundan ve bas yapabildiğinden söz ediyor. Gerçekten de yapıyor bu arada. Arıyorsanız öyle bir şey. Benim için gerekli değil ama olursa da neden olmasın tabii ki. Garantisi de var burada ama doldurtmamız gerekiyor galiba. Neyse şu anda Allah'tan öyle bir sıkıntım olmadı. Bu arada arkadaşlar telefonunuzla falan da kullanabilirsiniz. Bluetooth'lusunu da arkadaşlar sipariş verince gördüm. Aslında ondan sipariş vermek istedim hani bunu aldıktan sonra ama şimdi koronada olduğu için uğraşmak istemedik açıkçası. Benim telefonum iPhone 7 ve onların bu girişi artık yok. Ondan dolayı internetten böyle bir şey sipariş verdim. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de her yerden bulabilirsiniz. Telefonculardan, internetten. Apple'ın kendi sitesinde de var aslında ama biraz pahalı olduğu için açıkçası 90 lira gibi bir fiyatı var. Bunu da 25-30 TL'ye bulabilirsiniz. Öyle güzel oluyor yani. Yine bağlayabiliyorsunuz. Bunu da kullanmış olabiliyorsunuz telefonlarınızda. Yani yumuşaklığını falan da göstermek istiyorum şöyle. Bayağı yumuşak. Kulaktaki verdiği böyle konfor hissini gerçekten hissediyorsunuz. Başınızda da böyle bir hani sertlik olmuyor.
Dönüyor bu şekilde. 360 derece dönmese de <laughs> yine de bence güzel bir kulaklık. Ben çok memnunum. Size de önermek istedim. Biliyorsunuz artık Zoom'dur, EBA'dır çok rövanşta ne yazık ki. Ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Korona var yani. Böyle eğitim hayatına devam etmek zorundayız. Bu kulaklık hakkında bilgi vermek istedim. Çünkü görüyorum ki YouTube'da yani bu kulaklığa dair bir şey var ama bunun kablosuz hali vardı. Bluetooth'lu olan modeli. Ben de alırken araştırma yaptım. Buna ait bir bilgi vereyim. Arkadaşlar bu arada en önemli <laughs> özelliklerinden birini kaçırmışım. Yani söylememiz gerekiyordu. Sonuçta inceleme yapıyoruz. Böyle ayarlanabiliyor arkadaşlar. Döndüğünden bahsetmiştim zaten. Bu arada arkadaşlar rengini beyaz olarak aldım ama biraz grimsi geldi ama hiç sorun değil. Size de şimdiden bilgilendireyim hani birazcık grimsi. Grimsi dediğim bildiğin gri aslında. Hani fotoğrafta bayağı beyaz gözüküyordu. Burada da biraz beyaz hani. Yani gerçi şimdi siz izlerken çok fark etmeyeceksiniz ama hafif birazcık grilik var. Onu da söylemek lazım. Arkadaşlar bu arada en önemli <laughs> özelliklerinden birini kaçırmışım. Yani söylememiz gerekiyordu. Sonuçta inceleme yapıyoruz. Böyle ayarlanabiliyor arkadaşlar. Döndüğünden bahsetmiştim zaten. Bu arada arkadaşlar rengini beyaz olarak aldım ama biraz grimsi geldi ama hiç sorun değil. Size de şimdiden bilgilendireyim hani birazcık grimsi. Grimsi dediğim bildiğin gri aslında. Hani fotoğrafta bayağı beyaz gözüküyordu. Burada da biraz beyaz hani. Yani gerçi şimdi siz izlerken çok fark etmeyeceksiniz ama hafif birazcık grilik var. Onu da söylemek lazım.